Kübra'cığım hoş geldin. Bölüm günlüklerimize.
Hoş bulduk.
Kendinden bahseder misin bize?
Hoş bulduk.
Kendini tanıtır mısın öncelikle?
Ee, tabii bahsedeyim. Kübra Ünsal. Ee, İzmir'de yaşıyorum normalde. Eskişehir Teknik Üniversitesi son sınıf öğrencisiydim ki bitti okulum. Mezun olamadan, mezuniyetimiz olmadan.
<laughs>
Ee, şimdi işte yaz tatilindeyiz falan filan, bir şey yapmıyorum. Okulum bitti. Kabin hizmetleri bölümünde okuyordum. Bu şekilde.
Bölümünün içeriğine geçmeden önce Eskişehir'de okumak nasıldı? Eskişehir hakkında ne söylersin?
Eskişehir hakkında ne söylerim? Eskişehir hakkında e, oraya gelmeden önce hiçbir şey, yani hiç e, adı hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Sadece işte öğrenci şehri, çok soğuk falan, bunları biliyordum herkesin bildiği gibi. Ama gittikten sonra gerçekten o kadar güzel bir şehir ki insanları özellikle, yani çok güvenilir bir şehir. Ee, işte bu okul anlamında da zaten çok güzel, öğrenci şehri olduğu için çok güzel. Kıyafetler çok ucuz. Ee, <laughs> bunu çok beğeniyordum o zaman yani.
<laughs>
İzmir'e göre çok iyiydi. Ee, onun dışında zaten bölümüm çok güzel ve bölümüme isteyerek geldiğim için Eskişehir'de daha daha güzel oldu benim için. Bu şekilde.
Ee, teşekkürler cevabın için. Şimdi kabin hizmetleri bölümünü okuma kararını nasıl aldın?
Rica ederim. Kabin hizmetleri bölümünü okuma kararı nasıl oldu? Lisedeydim, üçüncü sınıfta. İşte dil bölümünü okumak istiyordum aslında. Okulda işte seçiyoruz ama on iki kişi olmadan bölüm açılmıyor şeyde, lisedeyken.
Hı hı.
E, dil bölümü açılmadı ama ben, benim içimde de hala dil bölümü var. Ben eşit ağırlık okudum. Eşit ağırlık işte devam ettirdim. Kafamda hala işte dilden e, bir yerlere gelmek istiyorum. İşte araştırdım falan, onu araştırıyorum, bunu araştırıyorum. Hosteslik gördüm işte bir sitede. E, araştırdıkça daha çok böyle araştırasım geldi. İşte havacılık sayfaları Instagram'da falan onlara girdim. Girdikçe zaten işte o çıkıyor, bu çıkıyor. Daha çok içine giriyorsun olayların. Araştırdı, araştırdı, daha çok sevdim dedim. Tamam yani bu kesinlikle. İşte böyle sevgim de o şekilde başladı. Eskişehir'i istiyordum en başta bölüm olarak. İstanbul'da da güzel üniversiteler var ama Eskişehir de çok aklımdaydı. Ee, tercih ettim. İlk tercihime yazdım. İlk tercihim değil de aslında başka şehirler vardı. Son gün tercihimi değiştirip Eskişehir yaptım.
<laughs>
Eskişehir çıktı. O yüzden çok mutluyum. Yani bu şekilde oldu.
Ee, peki bölüme girerken nasıl bir mülakat sürecinden geçtin? Sınavdan, yani bildiğim kadarıyla şu anki T Y T üzerinden alıyor.
Ee, aynen. Şu an T Y T işte Y G S beşti bizim zamanımızda.
Hı hı.
Aynen. Y G S beş üzerinden buranın yani Anadolu Üniversitesi'ydi o zaman üç yüz yirmi ile girebiliyorduk.
Hı hı.
Ben iki yüz seksen tarzı bir şey almışım. Okulda puan ekleyince işte üç yüz yirmi, üç yüz otuz gibi bir şeylere denk geldi.
Evet.
Ee, ondan sonra işte kazandım. Burası çıktı.
Mülakat süreci de şöyle oluyor. Bizden şey istiyorlar. Sağlık raporu istiyorlar. Bu sivil havacılık onaylı hastanelerden.
Heyet, heyet raporu muydu?
Hani heyet raporu diye de geçiyor.
Hı hı.
Ee, burada yani İzmir'de Buca Tıp diye bir şey hastane var. Özel hastane. O da bize çok yakın. Ben oradan almıştım ama normalde İstanbul'da var, Ankara'da var. Bazı şehirlerde var. Askeri hastanelerden de alınabiliyor. Devlet hastanelerinden bu rapor. Bayağı detaylı yani check-up gibi bir şey. Ee, işte onlara girdik. İşte göz testi oldu. İşte kulak, e, işte bu ciğerlerinize bakıyorlar. Nefes alıp e, daha düzgün nefes alabiliyor musunuz basınç altında, ona bakıyorlar. Böyle bayağı ağzınıza böyle <laughs> bir şey sokmuşlardı.
<laughs>
Nefes aldık, verdik. Onun bir ölçütü var. Ben yapamamıştım en başta. Çok güçlü yapman gerekiyor çünkü işte basınç altında dayanabilecek misin, dayanamayacak mısın gibisinden. Onu e, yaptık. İşte boy kilo zaten var. Bir psikoloji testine girdim. Psikoloji testi gibi değil. İşte neden olmak istiyorsun diye sordu bir e, bayan psikolog. E, o şekilde bunlara girdim. İşte bu raporu alıyoruz. Bu raporu aldıktan sonra okula gidiyoruz. Şey kayıttayken, e, müla yani kayıttayken dediğim mülakata girdikten sonra okula kaydın oluyor. Sanırım en büyük şey, böyle duydum yani. Boy sıkıntıysa okula kayıt olma biraz riskli.
Onun şartları ne?
Yani şimdi o şimdi biraz yani kadınlarda bir altmış, erkeklerde bir yetmiş biliyorum ama çok emin değilim erkeklerden. Ee, boyun kilona orantılı olması lazım. Onu da tam olarak şöyle biliyorum. İşte boyundan on kilo fazla. Boyundan beş çıkarınca on kilo fazla gibi bir şey. Tam şu an hatırlamıyorum.
on kilo fazla veya on kilo mu on beş kilo mu az olmayacaksın gibi.
on kilo fazla veya yani en fazla on kilo, en az on beş kilo diye biliyorum.
Aynen.
Ee, öyle oluyor. Bizim okulda da geçerli ama kilo verilebilir bir şey olduğu için dilekçeyle onu bir şey yapıyorlardı. Anlaşma sağlıyorlardı. Ama boyda biraz sıkıntı oluyor. Çünkü boy hani uzatılabilecek bir şey değil. Hani sıkıntı varsa tamam yine okul bir şey demiyorlar ama işte ilerideki hava yolları seni almayabilir. O yüzden çok da okumamak lazım eğer hani şey uymuyorsa. Ee, ona baktılar ilk okula gittiğimde, işte boy kilo ölçtüler. Bayağı kıyafetlerimizi çıkartıp işte şu kollarımızın şuralarına kadar işte açtırıp baktılar.
Evet.
Dizimizin üstüne kadar böyle açtırdılar, baktılar dövme var mı, işte bir e, iz var mı gibisinden. Ee, onlara baktılar. İşte bu raporu biz teslim ettik. Onlar raporu tekrar kontrol ediyor. O zaten e, raporda sıkıntı varsa hastane direkt size vermiyor. Hani onaylanmadı diye bir şey veriyor, sadece kağıt veriyor.
Evet.
Testlerin işte değerlerin hepsi içinde oluyor. Okul da buna bakıyor. İşte onaylandıysa oluyor. Kayıt oluyorsunuz. Boy, kilo, başka bir şey olmadı. Aynen bunlar oluyor. Çok basit ama hani böyle e, mülakata gider gibi o kadar abartılı değil hava yollarındaki gibi. Sadece hocam şey sormuş, benim Nevin hocam da o zaman e, mülakatıma giren.
Anladım.
E, işte neden olmak istiyorsun? Kabin görevlisinin temel e, amacı uçakta nedir diye bir soru sormuştu. Bu çok önemli bir soru. Genelde işte İçecek servisi falan diyen var. İşte ikram falan ama bu değil yani kesinlikle.
<laughs>
Güvenlik için oradayız. Ee, ben de öyle demiştim zaten. O şekilde. Bakalım.
Ee, peki bölümün içeriği, dersleriniz nasıl? Hazırlık süreci var mı? Bu konuda ne dersin?
Evet, hazırlık süreci var. Ee, ben iyi ki okumuşum diyorum hazırlığı. Genelde ya çok zor hazırlığı Anadolu'nun zaten. Bunu herkes biliyor.
Hazırlık isteğe bağlı değil mi?
İsteğe bağlı hazırlığımız var. Evet.
Ama kesinlikle okunmalı diyebiliriz.
Ee, zor. Bence de ki zaten bizim bölümümüz yani İngilizce. Temel amacı İngilizce öğrenmek.
Aa, havacılık okuyorsan zaten en kötü İngilizceyi bilmek zorundasın.
Aynen, aynen. Biz, aynen. Tek bir bizim bölümümüz değil. Havacılığın her alanı. Ee, yani havalimanına gittiğinizde bile ben yerde staj yapmıştım. Onda bile bilmek zorundasın. Çünkü hep yabancılar geliyor.
Evet.
Ee, aynen. Dil çok önemli. Hazırlık e, çok güzeldi. Yani ben çok severek gidiyordum ama hani geçemedim. Çalıştım da neden geçemedim bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama evet.
Ama geçemesen de büyük yarar oluyor hazırlığın.
E, oldu tabii ki çok oldu. Yani tamam temelden bir eğitim aldık lisede ama e, hazırlık daha ileriydi benim için. Yani seviye atlama durumu olduğu için o güzeldi. E, bence okunmalı kesinlikle hazırlık. Hazırlık okuduktan sonra ben geçememiştim hazırlığı bu arada. E, hazırlık okuduktan sonra işte birinci sınıfa geçtik. Birinci sınıfın ilk döneminde yüzme dersimiz vardı farklı olarak. Ya farklı dediğim tüm derslerimiz zaten farklı güzel de. E, yüzme dersimiz bayağı farklıydı. Çok eğlenceliydi. Ondan korkanlar oluyor genelde. Hani yüzme bilmiyoruz. Nasıl geçeceğiz?
Evet.
Zaten amaç yüzme öğretmek. Hocalarımız en başta hiç bilmeyenler var tabii ki. E, amaçları yüzme öğretmek oluyor. Onu öğrendikten sonra işte bu son aşama amacımız can kurtaran olmak değil de can kurtarmayı bilmek işte. En azından onu öğretiyorlar.
Aynen.
Aynen o yola sürüklüyorlar bizi. Ee, öyle bir dersimiz var. İşte bu sivil havacılığa
İnşallah bu dersi gerçek hayatta kullanmak zorunda kalmazsınız tabii.
aa, inşallah, inşallah.
<laughs>
Allah göstermesin. Ee, sivil havacılığa giriş dersimiz vardı, meteoroloji dersimiz vardı. İşte temel uçak bilgisi. Genel olarak havacılık hakkında zaten sivil havacılığa giriş olduğu için genel havacılığı da görüyoruz. Sadece kabin hizmetleri. Mesela ikinci sınıfa geçtiğimizde tamamen kabinin içine girdik. Birinci sınıfta sivil havacılığı öğrendik. İkinci sınıfta kabinin içine, yani kabinin bütün detaylarını öğrendik İngilizce şekilde olarak adlarını falan.
Hı hı.
Türkçe zaten derslerimiz o şekilde öğretiliyor ama İngilizce adlarını da bilmek zorundayız. Bu şekilde derslerimiz vardı. Başka ilk yardım dersi aldık. O çok güzel bir ders. Yani çok çok işe yarayacak bir ders. Normal hayatımızda sadece şeyde uçakta değil, mesleğimizi yaparken değil, dışarıda da işimize yarayacak bir ders. Onu da çok seviyordum. Bu, mesela bu derslerin hani güvenlik e, açısından önemli olan derslerin geçme notu yüz bizde. Bir tane, iki tane ders, yani ilk yardım dersimiz böyleydi.
Evet.
Bir de acil em- yok acil emniyet usulleri dersimiz yüz.
Yüzme mi sanırım?
Yani yüzde de doksandan açıyorlar. doksandan aşağısı yetersiz. seksen beşten aşağı yetersiz olarak geçiyor. Onlardan o şekilde geçmek zorundayız. Diğer derslerimiz ama daha farklı işliyor.
Başka bir gün e, şeye gittik. Kuaför bölüm, kuaförlük bölümü var bizim Anadolu Üniversitesi'nin içinde. İşte bu saç makyaj nasıl olmalı? İşte neye uygun makyaj yapmalıyız? İşte ne giydiysek ojelerimiz, tırnaklarımız nasıl olmalı? Bir, bir günlük sadece buna gittik. Öyle bir ders görmedik ama işte ziyaret açısından ve bize fikir olması açısından e, öyle bir şeye gitmiştik. Okula gitmiştik Anadolu Üniversitesi'nde. O bölümü ziyaret ettik. Onlar bize işte saç modellerini gösterdi, makyaj stillerini gösterdi. Bu şekilde farklı olarak başka dersimiz yok yani. Evet, şu anlık bu kadar. Genel olarak spesifik havacılık dersleri.
Peki kabin hizmetleri mezunu sadece kabin görevlisi olarak uçak içinde mi çalışır yoksa başka alanları var mı?
Ee, başka alan ya zaten e, tamamen hani belirli kabin hizmetleri diye okuyorsun ama okuduğumuz bölüm mesela derslerimizde bizim biz biletleme işlemi gördük.
Hı hı.
Yani bilet nasıl işlenir, işte mesela check-in e, nasıl yapılır bunları bile biliyoruz, gösterdiler çünkü bizim, bizim böyle bir dersimiz var. Yerde de çalışabiliriz diye biliyorum. Hani kendinizi geliştirmenize bağlı aslında.
Hı hı.
Mesela bizim bölümümüz iki yıllık. D G S ile tamamlanıp havacılık yönetimi gibi bir şey olursa yine daha farklı yerlere gidebilir yani. İki yıllık bölümlerin mezunlarının farklı
E, Şu anda da ben havacılık yönetimi okuyorum ama bazı derslerimiz ortak diye biliyorum sizde. Hatta hocalarımız bile ortak. Yani.
ortaktır. Aynen ortaktır. Mesela sivil havacılığa giriş almışsınızdır mutlaka, öyle biliyorum.
Evet evet. Zaten ilk dersimiz o oluyor genelde.
Aynen. Aynen aynen. İşte sivil havacılık adı altında olduğu için çok vardı. İşte dedim mi ilk yıl o tarz dersler aldık. İkinci yıl daha çok kabin içine girdik. O şekilde oldu.
E, peki bir diğer sorum şey olacak. Bizim Instagram sayfamızda sürekli sizin bölümünüz hakkında bilgi almak isteyenler şey yazıyor. E, Porsuk Meslek Yüksekokulu nerede?
Hı hı.
Siz İki Eylül kampüsündesiniz, onlar nerede okuyor? O da havacılık değil mi vesaire.
Bizim bölümümüz şey, iki yıllık olduğu için e, Porsuk Meslek Yüksekokulu ve Ulaştırma Meslek Yüksekokulu diye iki ayrı bina değil de aynı binadayız ama iki ayrı ad olarak bölünmüşüz. Yani iki yıllık olduğu için bizim e, fakültemiz bu TÜLOMSAŞ'ın orada adresini verebilirim.
Hı hı.
<laughs> O ay, oraya giderken
<laughs> Ama insanlar şeyden korkuyor. Çok uzakta falan diyor da aslında bizim İki Eylül kampüsü daha uzakta merkezden.
uzak değil aslında. Evet, uzak. iki Eylül daha uzak. Ulaşım çok kolay yani. Oradan her türlü şey geçiyor. E, ulaşım aracı geçiyor. Bence bizim e, fakültemiz daha yakın. Ama ben de çok isterdim sizinle birlikte beraber olmamız. Çünkü havacılık işte hep birlikte olmamız gerekiyor. Ama hani şey diye ayırmışlar. iki yıllık, dört yıllık diye ayrı, ayrılmış olduğumuz için öyle olmamış.
Evet.
İnşallah olur. Bizim <laughs> zamanımızda olmadı. İnşallah diğerlerinde olur.
Peki havada çalışacak olmak nasıl bir duygu?
Havada çalışacak olmak zaten benim yaklaşık beş yıldır, aynen dört beş yıldır hayalim. Bu ben beş yıldır bunu bekliyorum. Yani olmasını. E, bölümü de okudum. Çok mutluyum. İyi ki okudum. Asla pişman değilim yani bu bölümü okuduğumdan. İki yıllık hani şey dediler genelde iki yıllık okuma, hani dört yıllık oku. Ama bir bölümü istedikten sonra hiçbir şey fark etmez. Yani kendiniz iki yıl okusanız da geliştirebilirsiniz. Başka alanlarda da kendinizi sadece geliştirmek istemek önemli. Yapmak istemek önemli. Bir de havacılık e, biraz daha bizim bölümümüz de öyle. Tabii tüm havacılık camiası için öyle. Biraz gönüllülük işi gibi geliyor bana.
Evet. Ya sevmen lazım.
Aynen.
Havacılık okuyorsan sevmen lazım.
Aynen. Ya her mesleği sevmek lazım bence. Hangisini seversen güzel işini o şekilde daha iyi yapabilirsin. Ama bizde daha çok öyle diye düşünüyorum ben. Ee, böyle.
E, peki bir de şey var insanlarda, hani sizin bölümünüz iki yıllık olduğu için aa iki yıllık bölüm okunur mu vesaire algısı var. O konuda ne söylersin?
Hı hı.
Ben şöyle düşünüyorum mesela, ben dört yıllık bölüm okuyorum ama sen de benimle aynı yerde çalışabilirsin. Yer hizmetlerinde çalışabilirsin diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, yer hizmetlerinde çalışabiliyoruz biz de. Ya,
Ayrıca maaşlarınız da gayet güzel diye biliyorum.
güzelmiş herhalde. Ben de tam <laughs> o konuda hiç kimse net bir şey söylemiyor ama yani en kötü benim bildiğim işte Sun Express dört buçuktan başlatıyor işte kabin memuru bir dediğimiz.
<laughs> Hı hı.
İşte dört buçuk, dört sekiz yüz öyle bir şeyden başlattık. E, Türk Hava Yolları da işte altı binden başlatıyor diye biliyorum. Tabii bunların primleri var. E, işte yattığınız yatı var, oralara gittiniz yurt dışına. E, onlar olduğu için daha farklı oluyor. Tabii ki yanlış da biliyor olabilirim. Tam içinde değilim çünkü. Okuyor, okudum şu an sadece bölümünü. Onlar daha iyi biliyordur.
Peki okumak isteyene ne gibi bir tavsiyeler verirsin? Bu bölümü okuyorsanız kendinizi geliştirmek için şunları şunları yapmalısınız diye.
Evet, kesinlikle Sivil Havacılık Kulübü'ne üye olmaları <laughs> gerekiyor.
<laughs> Reklam, reklam yap.
Yani bölüme gir, yani okulun başladığı ilk gün kulübe üye olmaları <laughs> gerekiyor.
<laughs>
Çünkü ben gerçekten e, bencillik yapmak istemiyorum ama kulüpten daha çok şey kazandığımı düşünüyorum bölümümden farklı olarak. Ya bölümümle kıyaslarsak. Tamam, temel bilgi almak zaten çok önemli. Bilgi için geliyoruz, okuyor, okula okuyoruz. Ama e, uygulama demek istemiyorum ama
Kulüplerin avantajı da teoriyi pratiğe döküyorsun diyebiliriz.
heh, aynen öyle. Çok insanla tanışıyorum. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Gerçekten hani bu kadar önemli bir şey olduğunu düşünmüyordum. İlk geldiğimde kulüp hakkında kulüp ne demek, ne yaparız asla bir fikrim yoktu. Ama içine girdikçe ve e, çok samimi insanlar olunca bir amaç için birlikte olduğumuz için çok güzel oluyor. Yani hiç asla tek kalmıyorsunuz. Hep birlikte bir şey yapmaya çalışıyoruz. Zaten e, bizde de en önemli şey ekip çalışmasıdır. Ekipçe bir şey yapabilmek çok önemli. Bu de bunu yaptıktan sonra sonucunu görmek de çok güzel.
Çok çok güzel yani. Ee, öncelikle kulüp diyorum ben e, tavsiyem olarak. İşte Eskişehir'de gezin yani, hiç öyle oturmayın. Ben birazcık oturmuş.
<laughs>
Ya ben zaten biraz sakin bir insanım. <laughs> Ben de gezdim ama çok nadir olarak. Zaten küçük bir yer Eskişehir. Hani birkaç günde, birkaç ayda gezebiliyorsunuz.
Sen gezmene rağmen ders ortalama falan çok iyi diyebiliyorum sana.
Benim evet ders ortalamam iyiydi. Çünkü işte dediğim gibi yine aynı şey geliyor. Sevmek çok önemli.
Aynen.
Benim canım sıkıldıkça ben defterimi e, açıp okuyordum yani. Öyle şeyler yapıyordum yurtta kaldığımda. Ben yurtta kaldım. Bir de aslında evde de kalabilirsiniz. Diğer tavsiyem bu. Bence <laughs> evde kalın. Yeni bir yayında görüşürüz inşallah.
Ee, İnşallah. Umarım yüz yüze yüz yüze gerçekleştiririz bunu.
<laughs>
Buradan da e, arkadaşlarımız bunu izlerken tercih döneminde olacak büyük ihtimalle.
İnşallah, inşallah bakalım.
Umarım herkes istediği bölümü kazanır.
Evet.
Kabin hizmetleri isteyenler de.
Aynen. Aynen.
Umarım bundan yararlanmıştır.
Birinciyi Eskişehir'e yazın, kesinlikle çıkıyor.
<laughs> Yani tutmaz demeyin.
<laughs> Birinci sıraya.
Gerçekten öyle.
Aynen, aynen öyle. Aynen. Bakalım hayırlısı olsun inşallah.
Oldu o zaman Kübra'cığım. Kendine iyi bak. Sivil Havacılık, Sivil Havacılık Kulübü olarak seninle çalışmak gayet güzeldi.
Teşekkür ederim sen de. Evet, daima ilk uçuş heyecanı ile.
<laughs> Bay bay, kendine iyi bak.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.